Şubat ayında e, Türkiye ile anlaşıldı. Türkiye e, kuzeyden altmış iki bin tane asker, Amerikan askeri yerleştirilecekti. Hem Basra Körfezi'nden hem de kuzeyden e, Güneydoğu Anadolu bölgesinden iki cepheli olarak Irak işgal edilecekti. İşte altmış iki bin asker, iki yüz kırk dört tane e, uçak ve e, işte bir, bir dünyada e, askeri malzeme e, yığılacaktı. Fakat e, yapılan hazırlıklara rağmen bir Mart'ta bununla ilgili tezkere Türkiye Büyük, Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmeyince bu iş yaptı. Yani önceden üç uçak gemisi Basra Körfezi'ne girecekti. Ondan sonra pardon iki uçak gemisi Basra Körfezi, bir uçak gemisi e, Doğu Akdeniz olacaktı. Hemen bütün planlar değiştirildi ve tek cepheli bir şekilde e, yani o oynanan oyunların e, ikinci hal tarzını uygulayacak şekilde beş uçak gemisi e, grubu hemen bölgeye intikal ettirdi ve e, iki bin üç yılında e, Nisan ve Mayıs aylarında e, işte yaklaşık bir üç hafta süre içerisinde e, Irak Amerikalılar tarafından işgal, işgal edildi. Şimdi fakat ondan sonraki süreç de ilginç. E, yani iki bin
Millennium Challenge'dan bahsediyor Halil.
Millennium Challenge'dan sonra da bilmem hatırlar mısınız?
Evet, yeni katılan arkadaşlar için söylüyorum.
iki bin dört yılında Metal Fırtına diye böyle bir roman çıktı ortaya.
Evet. Kitap çıktı. Evet.
O kitaba göre Türkiye,
Ben televizyonda da e, aldım arkadaşları ve tartıştık bunu.
evet, Türkiye on gün içerisinde işgal edilecekti.
Evet. Evet.
Sonra işte artık günümüzde de işte Yunan medyasında çok fazla işte dört doksan saat içerisinde Türkiye işgal edecek bilmem ne falan filan.
Evet.
Ee, Amerika'nın e, hı hı,
Çok güzel bir yerdesin. Yani şunu mu anlıyoruz? Metal Fırtına e, dönemi yıl kaçtı tam hatırlamıyorum ama ben herhalde e, hayatın şifrelerini Ömer çıkmıştı.
iki bin dört. Hı.
Ben sunuyordum o dönem için. Öyle bir dönem yaşamıştı. O zaman zannediyorum e, hani bu konuyu aldık veyahut da Kral ve ben de hatırlamıyorum ne zaman olduğunu. E, ben bu çocukları aldığımda herkes Metal Fırtına'yı konuşuyordu ve Amerikalılar Türkiye'yi bir şekilde istila ediyordu ve üçüncü Dünya Savaşı başlıyordu.
Evet.
Bu bütün şu andaki e, yani e, Millennium Challenge'da olduğu gibi devamlı gündemdeydi.
Şimdi
Hatırlıyor musun sen de o günleri?
Evet. E, algılarımızı yönetmeye çalışıyorlar.
Kral ve Ben dönemi iki bin dört iki bin beş tarihi.
Tamam.
Yani
Algılarımızı yönetmeye çalışıyorlar. Şimdi Millennium Challenge'dan başka iki bin on üç ve iki bin on dört yılında e, Amerikalılar Ege Denizi'ni oynadılar. Adalar Denizi'ni oynadılar. Yani Adalar Denizi'ne bir altıncı filo büyüklüğünde bir e, büyük filoyu desteklenmiş bir şekilde, takviye edilmiş bir şekilde soktular ve Türk donanmasıyla e, Yunan Deniz Kuvvetleri'ni destekleyecek şekilde savaş, savaştırdılar. Ne oldu biliyor musunuz? Amerikan donanması hezimete uğradı.
iki bin on dörtte bir daha e, şey yaptılar. Plan, yani e, yeni baştan oynadılar. Sonuç bir daha aynı.
Yani şunu söylüyorum sevgili dostlar, bakın bu programı yapmamızdaki sebep, yani bugün program yapmayacaktık. Bu hafta biliyorsunuz bizim aslında YouTube çarşamba günü, televizyonda da program yapmayacaktık. Çünkü büyük bir felaketin hani yaşıyoruz. Bu felaketten dolayı arkadaşlar daha çok felaket bölgesinden e, ve bölgeden haberler yapsın. Biz, biz nasıl olsa bunları olaylar soğuduktan sonra bol bol konuşuruz derken ben e, sosyal medyada ve televizyonlarda bu kadar cahil cüheyla, bakın bir daha söyleyeyim, cahil cüheyla'nın konuşması üzerine bu YouTube'u hatta tanıtım bile yapmadık. Bir, bir saat önce artık burama geldi. E, hem e, Ali'yi hem de e, komutanı dedim ki Halil atla gel, hemen böyle bir şey yapalım, gerçekleri konuşalım. Yoksa e, gerçekleri anlatmadığımız sürece kafanızda hepinizin bir soru işareti var. Birisi tutuyor işte diyor ki Millennium Challenge bir uçak gemisi gelecek, Türkiye'yi istila edecek. Bakın soruyu soruyorum. Bir uçak gemisiyle dikkat, Türkiye bir şekilde istila edilebilir mi?
İmkansız. Beş uçak gemisiyle bile istila edilemez.
Aklınız mı yok ya?
Hı.
Buna nasıl inanırsınız? Böyle bir şey olabilir mi? Türkiye'nin farkında değilsiniz. Yani Türkiye büyük bir felaket yaşamış. Belki rakamlar çok sıfırlı rakamlara gidebilir vefat eden vatandaşlarımız sayısı ama Türkiye çok güçlü bir ülkedir. NATO'nun ikinci büyük e, askeri yapısından bahsediyorsunuz. Bir uçak gemisi Türkiye'ye gelse, bir tanesinden bahsedelim. Bu bahsettiğimiz şu anda hani genel itibariyle baktığımız zaman şeyden, e, e, Bush'tan, Baba Bush'un e, yani, yani o gemi zaten çok eski bir gemi de hani bilmeyen konuşuyor ağzı.
Ya bu ne, Nimitz sınıfı bu son ve İskenderun'a yaklaşan değil mi? Evet. Şey de öyle, Nimitz de öyle. on sekiz yaşında gemi yani Arleigh Burke sınıfı.
Tabii. Şimdi onları da konuşacağız.
Hı.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Geldi, üstünde de uçaklar var. Türkiye'yi bir şekilde, Türkiye ne yapar? Yani sen şimdi kurmaysın. Onun için soralım bu soruyu.
<laughs> Valla uçak gemisini batırır.
Ha?
<laughs> Uçak gemisini batırır. Yani uçak gemisini şöyle diyeyim. Uçak gemileri e, okyanuslara uygun gemiler. Yani e, Akdeniz'de uçak gemisi olarak ne var? altıncı filo var. altıncı filo ve e, uçak gemisinin etrafında bir sürü onu korumaya çalışan e, bir dünya denizaltı dahi var. Yani nükleer denizaltı bile uçak gemisi gruplarında yer alır. Çünkü onlar daha ileriden savunma yapacak şekilde. Ancak uçak gemileri okyanuslara uygun gemilerdir. Yani Akdeniz gibi, hele Doğu Akdeniz ve Adalar Denizi, Ege Denizi gibi orada hayatta kalma şansları yok. Dolayısıyla bizim kendi coğrafyamız aslında savunmaya, kendisini savunmaya çok müsait bir coğrafya. Denizden savunmaya çok müsait bir coğrafya. Dolayısıyla e, bize denizden saldırmaya teşebbüs edecek herhangi bir emperyalist anlayış e, çöker.
Yapı.
Yani şey yapamaz.
Çöker.
E, e, mesela Irak gibi çok zayıf bir rakibe iki bin üç yılında beş uçak gemisiyle adeta sıfır düzeyindeki bir, bir, bir kuvvete yani e, var güçleriyle saldırdılar.
Yani şimdi
E, emperyalizmin şu huyu vardır. Çok zayıf kuvvetlere e, bilfiil kendileri e, iş, işgal teşebbüsüne girerler. Kuvvetli olan rakip ve hasımlarını ise e, vekillerini kullanarak, yani mesela bugün Ukrayna-Rusya savaşını düşünün. Ukrayna Amerika'nın vekilidir şu anda. Veya Türkiye-Yunanistan gerilimi düşünün. Şu an Yunanistan'ın da e, bir Amerikan vekili olarak bir önemli bir rolü var.
yine Amerika'nın vekili o.
Ya da terör örgütleri.
Dolayısıyla güçlü kuvvetlere karşı her zaman için P K K da aynı şekilde vekil unsurlarını e, kullanıp o güçlü e, rakibi e, zayıflatmak için
P K K, P Y D.
Şimdi bir uçak gemisini alalım.
alternatifler kullanır.
Yani Akdeniz'e girdi bu gemi. Bakın aklı evvellere söylüyorum. Şimdi bu gemiyi kaç tane gemi koruyor?
Yani yedi sekiz civarlarında gemi, evet.
Tamam. Bunlardan bir tanesi eskiden Nitz'ti değil mi? Bu.
Ha, bir tanesi Nitze.
Evet.
O şu an e, Arleigh Burke sınıfı dediğimiz e, muhripler e, Amerika'nın Deniz Kuvvetleri'nde seksen dokuz tane var. Yani bizim İstanbul'a gelen hani o harp marp bir şeyler falan diyorlar ya, işte depreme yol açtı falan filan diye.
Evet.
E, seksen dokuz tane e, aynı tip gemiden var. iki yüz doksan altı tane savaş gemisinin seksen dokuz tanesi bu e, Nitze'nin kardeşleri. E, Arleigh Burke sınıfı dediğimiz güdümlü muhripler.
Tamam. Şimdi bunları altı tane uçak gemisinin etrafına koyduk. Bunlar ne yapıyorlar uçak gemisini? Bir şekilde dışarıdan gelecek etkilere karşı koruyorlar.
Korumaya çalışıyorlar.
İki, denizin altına iniyoruz. Denizin altında da tabii eninde sonunda submarinler var.
Tabii denizaltıları.
Denizaltılar yani. Bir de denizin üstünde uydular var.
İşte uçaklar, insansız savaş uçakları, mayın, işte bütün diğer düşman savaş gemileri, e, asimetrik bir türlü bir, bir sürü yetenekler, karadan atılan güdümlü mermiler, balistik füzeler, e, bir dünya ve elektronik harp. Yani e, öyle bir an e, gelebilir ki hiç beklemedikleri bir elektronik silahla karşılaşıp Amerika'nın dahi e, başa çıkamayacağı, çünkü Moskova öyle battı. Elektronik harp sayesinde battı. Yoksa Moskova e, kolay kolay batırılacak bir gemi değildi. Elektronik harbin e, işte üstün yapısı sayesinde, üstün avantajları sayesinde iki tane güdümlü mermiye ile battı o gemi. E, aynı şekilde
Moskova derken gemiyi de söyle, Karadeniz'den bahset. Evet.
Karadeniz'de o batan gemi
Evet.
Ukrayna'nın batırdığı Rus.
e, Ukrayna hem de
Ukrayna'nın batırdığını iddia ettiğimiz diyelim.
İngilizler diyelim aslında.
He.
Yani.
e, Şimdi bizim S I A'mızın yapmış olduğu elektronik harp e, ile e, köreltilip öyle batırıldığı yönünde çok güçlü iddialar var.
Evet.
Elektronik harpte de ne olduğunu söylerseniz, yani elektrik cihazları çalışmıyor, radarlar kapanıyor, şeyleri, ateşleme sistemlerini çalıştıramıyorsunuz. Öyle bir kütle halinde kalabiliyor yani.
Size siz size gelen e, her türlü e, ateşi farkına varamayacak şekilde böyle bir köreltme olayına maruz kalıyorsanız, yani kendi
Evet.
Şimdi bak şimdi sevgili kardeşlerim, buna rağmen diyoruz bak.
sensörlerinizi kullanamıyorsanız kendinizi savunamıyorsunuz.
Buna rağmen. Ne dedi biraz önce e, komutan dedi ki ya dedi beş tane de gelse bir şey fark etmiyor. Türkiye'nin konumundan dolayı bu. Ama bu e, okyanusta bir şekilde bir manevra olsa gerçek anlamda çok güçlü e, bir şekilde makinalar. Doğru mu?
Ya biz Hindistan olsaydık mesela olay farklı olurdu. Yani te- tehdidin boyutu beş tane uçak gemisi çok farklı olurdu. Ama Türkiye'nin mevcut jeopolitik e, konumu kendisini savunma açısından çok avantajlar sağlıyor. Dolayısıyla bu avantajlı konumda bir emperyalist güç dahi olsa e, çok e, yüksek ateş gücüyle bile saldırsalar başarı şansları çok düşük.
Neymiş? Yani şunu söylüyoruz. Bir tane Amerikan uçak gemisi geliyor ki bu e, kaç yılında yapıldı? doksan yedi mi bu şey?
E, iki, iki, e, iki bin, o en sonuncusu yanlış hatırlamıyorum iki bin sekiz veya iki bin dokuz olması lazım.
Bush. Tamam. Şimdi şöyle düşünün. Bush geliyor. E, üzerinde kaç tane uçak var?
doksan.
doksan tane uçak taşıyor. Yani şimdi buna rağmen Amerika Birleşik Devletleri böyle bir mekanizmayı savaşa sokup bu riski alır mı?
E, Valla ben onların yerinde olsam e, bu kaybı göze almam. Çünkü e, asıl
Bu kesin kayıp mıdır onlar için?
tabii tabii yani e, uçak gemilerini kaybederler. Eğer e, böyle bir e, savaşı göze alıyorlarsa e, bu tabii Pasifik'teki dengelerin sarsılması anlamına geliyor. Yani e, Amerika'nın asıl gücü Pasifik'tedir.
Tabii şimdi bakın, e, tabii şimdi sevgili dostlar bakın, Amerika Birleşik Devletleri, ben size daha önce söylediğim gibi benim denklemimden gidiyoruz.
Yani o Pasifik donanması çok güçlü bir donanma.
Rusya ile birlikte bir anlaşması var. Yalta iki diyelim buna. Bu anlaşmayla birlikte veya Tahran diyelim, Tahran Anlaşması. Bu anlaşmayla birlikte Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ile Rusya'nın bir şekilde yakınlaşmasını istedi. Dolayısıyla bu yakınlığın bozulması Amerika Birleşik Devletleri'nin hiçbir şekilde işine gelmiyor. Niye? Yunanistan'da kurmuş olduğu üslerle birlikte Batı'nın sınırını belli etti. Bundan sonraki taraf Rusya, Türkiye, yani bahsettiğimiz Orta Doğu, biraz da Ön Asya'ya kadar giden taraf. Ondan sonra da üçüncü bir e, pakt var. Orası da nedir? İşte Çin'in olduğu, aslında bütün e, hani hareketin Çin'e karşı yapılacağı bir yapı.
Amerika Birleşik Devletleri olsanız, önemli bir savaş gemisi e, Bush eski de olsa, Pasifik'te mi tutarsınız? Veyahut da şunu söyleyelim. Bakın yalnızca matematize ediyorum. Siz burada Akdeniz'de bir savaş çıkmasını ve güçlerinizin bir şekilde bu savaşta enerji kaybetmesini ister misiniz? Yakında çıkacak Pasifik'teki savaşa rağmen.
Bir, bir uçak gemisinin batırılması demek çok büyük karizma kaybı demektir. Hem Amerikan ordusunda, yani bizim deniz kuvvetleri ya da bizim kuvvetlerimiz kadar küçük görülen Amerika'ya ba- bazlı olarak iki kıyaslamada biz böyle bir şey yaptığımız anda bütün ülkeler cesaretlenir. Ha demek ki biz bunları batırabiliriz diye. Ve çok büyük propagandası olur. Amerika böyle bir şeye asla, yani kar zarar ilişkisine baktığında girmez. Bir de elinin altında Yunanistan varken, P K K, P Y D varken zaten böyle işleri hiç e, kendi gündemine bile almaz diye düşünüyorum.
Bir de Amerikalılar çok iyi savaşçılar değil. Onu ben rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet. Ne demek istiyorsun Amerikalılar?
Şimdi ben örnek vereyim mesela.
Bunu daha önce de söyledim bana.
Şimdi bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında İran-Irak Savaşı oldu ya. Bu savaş esnasında Basra Körfezi'nde Amerikan gemileri de bulunuyordu. Yani Bahreyn ve işte Katar'daki üslerini kullanarak, ağırlıklı olarak Bahreyn'de Manama üssü var. Onu çok sık kullanıyorlar. E, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Stark e, yanındaki e, iki diğer Amerikan gemisiyle beraber bir taktik eğitime çıkıyorlar. Basra Körfezi'nde tabii savaş bölgesinden uzak duracak şekilde ve tabii havada sürekli olarak AVAX uçağı var. E, iki yüz mil e, ötesinde bulunan bir e, Irak savaş uçağını, Mirage F bir savaş uçağını e, AVAX tabii bildiriyor ve data link üzerinden de e, yani resmi hakimler.
Tanımlıyor.
Resmi hakim olmalarına rağmen e, Irak uçağının çok fazla kendilerine yaklaşmasına izin veriliyor. Çünkü e, bir e, Mirage patikası denilen böyle bir e, paternleri var onların. O paternden sapacaklarını düşünüp tedbirsiz davranıyorlar. Ve son ana kadar e, uyanmıyorlar. Irak e, uçağı kendilerini bir Irak, şey İran gemisi zannedip e, taarruz et, ettiğinde kalem oynatamıyorlar. Ka- ve bu gemi on dokuz saat boyunca yandıktan sonra otuz, toplam otuz dokuz tane denizcisi öldü, yirmi iki denizci de yaralandı. Az daha batıyordu. Son anda böyle etraftan yetişen e, diğer gemiler sayesinde e, zar zor kurtuldular. Ve tabii bu tür durumlarla karşılaştıklarında da e, psikolojik olarak da kötü etkileniyorlar. Yani bundan tam bir sene sonra da U S S Vincennes, bu e, e, bunların e, kendi kruvazörleri Ticonderoga e, dedikleri, bunların hava savunma şemsiyeleri çok daha üstün olduğu için özellikle getirmişlerdi. Bunlar da o psikolojiyle her an herhangi bir şekilde sağdan soldan e, ummadıkları bir tehdit tarafından vurulacağım hissiyle e, bir İran yolcu uçağını, Airbus yolcu uçağını e, bir F on dört İran savaş uçağı zannederek düşürdüler.
İndirdiler. Tabii.
Ve içindeki iki yüz doksan yolcusu ki bunların altmış altı tanesi çocuktu.
E, bir sürü sivilin ölümüne sebep oldular. E, iyi, iyi savaşçı değiller.
Yani değiller. Yani bunu zaten savaştığı her yerde görüyoruz değil mi?
Evet.
Yani şimdi çünkü şöyle düşün. Amerikan askeri, ben e, yani seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda Ankara'da olduğum sürece Türk-Amerikan Derneği'nde çalışıyordum. Balgat'a gidiyordum. Yani Balgat üssü vardı o zaman için.
Hı hı.
Yani üstte adamı için yani askerlik bile eğlence olarak bakıyor. Yani Türk askeri gibi veyahut da yani hani bir Macar askeri gibi görmüyor işi. Yani o onun için bu bir görev. Yani hatta komutanlarına bile hani bizdeki olduğu gibi hani aslık üstlük ilişkilerinin çok yaşanmadığı bir durumu yaşayabilirsiniz. Ama şu nettir ki Amerika teknolojik olarak üstün bir ülke.
Ama teknolojiyi iyi kullanamayan bir ülke.
Ha, tabii. Ha. Şimdi bunları tabii sen komutan e, hani e, daha iyi bilirsin. Çünkü sen teknik adamsın bu konuda. Onun için e, şimdi e, şöyle bir yola, yöne doğru gidelim. Şimdi baktık ki, şimdi yine belki ekrana yeni gelenler için söylüyorum. Efendim konuştuğumuz konu çok konuşulan Millennium Challenge e, raporunun bu yedi yüz küsur sayfa bir rapor, bu raporun da bu özeti. Bu özetin içinde çok önemli bir yapı var. Bakın belki bahsettiyse birisi de hakkını yemeyin ama atlanan bir şey. Bu raporun e, hani bu işgal konusunda üç ana noktası var. Şimdi herkes diyor ki deprem olacak. Depremden sonra bir gemi gelecek, gemiyle birlikte işgal edilecek. Bu üç ana raporda, yani bu üç noktada birincisi Ocak aylarında diye gösteriyor. Hani benzeşti. Ondan sonra Mart ayının sonunda bir operasyon yapıyor. Ardında da Temmuz ayında da bir operasyon yapıyor. Yani buna baktığımız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Biraz önce Halil'in söylediği gibi Irak operasyonuyla şey gibi, şablon gibi oturmuş oluyor.
Yani birileri bizi korkutmaya çalışıyor aslında. Ee, bu kasıtlı böyle bir durum. Şimdi normalde bizim bu tür e, harp oyunlarında veya bu tür e, bilgisayar destekli e, işte e, simülasyonlarda bu senaryolar çok fazla dikkat edilmez. Zaten jeneriktir. Onlar işte senaryo dediğimiz olay bir sos. Yani önemli olan askeri yetenekler nedir? Benim askeri yeteneklerim nedir? O coğrafya nedir? Budur. O coğrafya üzerinde bu askeri yetenekler karşılıklı olarak savaşırlar. Yoksa o senaryoda işte şu ülkede bu ülkede şu sorun vardı, şu siyasi deprem oldu falan filan. Bunlar tamamen sostur e, ve bu harp oyunlarında dikkate bile alınmaz. Yani bir sefer okunur geçilir o kadar. Olayın ruhunu anlayabilmek için. E, asıl maksat bu senaryoların psikolojik savaş, kasıtlı olarak bunu yapıyorlar.
Ama bu da psikolojik savaş için yapıyorlar.
Yani Associated Press'in e, işte Amerika'nın kendi milli tatbikatının senaryosunu işte biz bize sızdı, biz öğrendik deyip işte açıklaması dünya kamuoyunu, bu e, evet burası Türkiye'dir diye de yorumlaması direkt olarak e, psikolojik harekat maksatlı olduğunu ben değerlendiriyorum. Yoksa e, Amerika'nın bu coğrafyada başarı şansı e, yok bence.
Peki şimdi gelelim tabii e, çok konuşulan, kocaman bir bayrak açan Nitz gemisine.
Hmm.
Şimdi e, biraz istersen D D G doksan dört, yani
Evet, neyse. Arleigh Burke sınıfı bir e, güdümlü mermili muhrip.
evet gemi, bu gemiden yani şimdi biraz da senin konulara da atıfta bulunarak girelim. Şimdi bu gemi geldi, gelir gelmez kocaman bir bayrak açtı.
on beş, on beş metre bayrak.
Tamam.